Selam arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Tekrar bir hiper yenileme modu girdik. Bir önceki videoda 5. olmuştuk biliyorsunuz. Rollediğimizde pek istediğimiz karakterler gelmedi. İkileyemedik, üçleyemedik. Tekrar bir kavgayı deneyeceğim. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Beraber oynayalım. İzleyelim bakalım. Spatula'yı alalım. Yine bir kavgacı gideceğiz. Belki onunla bir hikaye baz yapabiliriz. <clears throat> Umarım bu sefer istediğimiz gibi gider. Benim hedefim şu an Aatrox'u üçlemek. Bakalım yaparsak güzel olacak. İstediğimiz itemlar düşerse ve rollediğimizde istediklerimiz gelirse tabii ki. Ama eğer tabii ki de aşağıdan full düellocu gelirse düellocuya da gidebilirim. Saldırı hızı olarak bu da güzel oluyor. Darius'tan gördüğünüz gibi. <clears throat> Derken kavgacı Riven geldi. Evet. Ama düellocu daha çok geliyor. Kararsız kaldım şu an. Şunu alalım şurada. Guardian. Yani şu an çok karışık geliyor ve kafamı kurcaladı. Kavgacı gitmek istiyorum şu an ben. Düellocu geliyor ve Guardian da hoşuma gidiyor. Ne yapacağım bilemedim şu an. Bakalım. <clears throat> Aa, bunları satalım lan işimiz. Fedakar. Alalım. Ben kavgacı gitmek istiyorum.
Yeni bir gün, yeni dostlar ve aynı ben.
Bu hikaye daha yeni.
Hayır hayır, ben satacağım bunları abi. Ben kafamdakini yapacağım. Kavgacı gideceğim. Bana bir tane daha ver kavgacı. Güzel. Aatrox. Evet. Tam da bunu istiyordum. <clears throat> Fedakar. Fedakarı kime verebiliriz? Şimdilik dursun. Şimdilik kalsın. Acele etmeyelim. Şöyle bir ayıralım şunları. <laughs> Az önce sattıklarımın hepsini arkadaş almış sanırım. Burayı alırız diye düşünüyorum. Riven'ımız 2.
Benim şu anki videomdaki hedef Aatrox'u üçleyip Aatrox'u izleyelim bakalım o nasıl olacak.
Artık gözüm açıldı.
Ben sadece onu merak ediyorum. Kafamdakini mi yapsak? Vazgeçelim. Şimdi Shen'i alacağım. Shen'i koyacağım. Hayalet Efendisi yapacağım burayı. Tamam. Şöyle yapalım. Kopkomuz 2. Evet. Bekleyelim bakalım. Neler olacak. Ha bu arada fedakarı Shen'e vereceğim. Şu an her şey güzel gidiyor. Öncekindeki gibi değil. İstediklerim geliyor. Umarım item olarak da istediklerim gelir. Önceki videoda 5.likle bitirdik şanssızlığımıza. Bu seferki hedefim birincilik. Çünkü 3 kere ben normal oyun oynadım. Üçüncüde hep birinci olduk. Bakalım bunda kaçıncı olacağız. İkinci hiper yenileme oyunumuz. Soraka destek eşyası seçenekleri sunuyor. Neler vardır? Ben buradan Banshee'yi alıp Shen'e verebilirim.
Gel de karanlık neymiş göstereyim.
Evet, Shen'e vereceğim ben bunu. Öncekinde 8 kavgacı yaptık. Kartlarda çıktı çünkü kavgacının biri. Umarım bunda da çıkar. Yine 8 yapmak istiyorum çünkü 8 kavgacı çok sağlam oluyor. Yani gördüğünüz gibi %80 ve kavgacılar 3 saniyede bir sonraki saldırılarında %6 ilave fiziksel hasar veriyor. Güzel oluyor. Tabi gelirse. Shen açtı ruh sığınağını. Birazcık korudu ama öldü. Burayı sanırım verdik. Çünkü Sivir <laughs> güzel vuruyor arkadan. Bizim hiç menzilimiz yok. Hepsi yakın dövüş. Tam burayı verdik. 18'e düştük. Sorun yok. Devam. Bu arkadaş Kindred oynuyor. Tüh.
Yerde hiç fizik bir şey yok. Yine gelmiyor.
Bana neşeli diyorlar. Haklılar.
Güzel. Rek geldi. 4 yaptık. Son anda. Son gold'umuzla. Rek'i aldık bari. <clears throat> Gold'lar geldi. Hiç işime yaramaz. İnternette mi sorun var? Hayır. Hayır, hayır, hayır ya. Kukla alacağım. Evet, kukla koyacağım yerlere. Rek. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Şu an istediğim gibi gelmeye başladı. Şaşırtıcı bir şekilde. Tamam. Bütün hepsini harcadık zaten. Güzel oldu ya burası. Şu Aatrox'a eldiveni neyse birazdan veririz. Şenimiz 1 ya. 2 olsaydı bari güzel olurdu. Bu az önceki arkadaş mı? Yok, değil bu. Onda şey vardı sanırım. Sivir vardı ya. Değil o. Şu muydu? Evet, bu arkadaştı. Burayı verdik mi ya? Burayı aldık. <laughs> Biraz kafam karıştı. Aldık mı almadık mı, değişik bir oyun oldu. Güzel. Şeyini ikiledik. Rolleyelim bakalım. Neyi geçtim orada? Bir şey gözümden kaçtı sanki.
Hayat limon kadar ekşi olursa sen de şeker katıp limonata yap.
Orman bekçisini alayım da şimdilik bir öyle koyabilirim. Şöyle kalsın burası. Veya hiç gerek yok. Dursun ya da. Ben sanırım az önce yerden Tahm Kench'i gözümden kaçırdım. Son anda fark ettiğim gibi bir şey oldu. Ama o muydu? Tam bilemedim. Güzel. Güzel. Aldık burayı.
Dördüncüyüz. Ne geldi? İki destek eşyası. <clears throat> Kayn. Tahm Kench buradaymış. Bununla bir işim yok. Sylas geldi. Kitleyelim, alırız. Zeke ve ordu kalkanı. <clears throat> Zeke'yi şuna vereceğim. Ordu kalkanını Tahm Kench'e vereceğim. Şöyle yapacağım şurayı. Böyle yapalım. <clears throat> Tamam, şu anlık güzel. 6. kavgacımızı koyacağız. Sylas'ı. 7 Galio. Kartlarda çıkarsa 8'leyebiliriz. Şans. Aatrox gelse 3'leyeceğim ama hiç gelmiyor ki. Bard nasıl tarıyor öyle. Güzel. Burayı da aldık. Koko'yu satacağım.
İyi bir uykuyu hak ettim.
Yere şimdi Sylas'ı koyacağız. Altı kavgacımız olacak. Güzel. <clears throat> Riven. Alalım. Aatrox alalım. Sylas şuraya bir bırakalım şimdi. Tam geldi. Tam alacağım. Aatrox'ları şuraya koyalım. Riven'ları da şuraya. Tamam. Şimdi bekleyelim. Item'a ihtiyacım var. <clears throat> Yine mücevherli eldiven koymak istiyorum Aatrox'a. Tam geldi. Açalım. Hayır, Hayalet Efendisi değil. Hayır ya. Dikenli yelek, ejder pençesi. Yapacak bir şey yok, alalım. Rolledik. Hiçbir şey gelmedi. <clears throat> Şimdi. Pençeyi <coughs> tamam vereceğim. Riven'a, Riven neredesin?
Riven'a şunları vereceğim. Adaletin eli. Dikenli yelek. Tamam. Bir de Riven'a şu saldırı hızını verelim. Kırmızı güçlendirme kalsın. Güzel. Aatrox'a bir can verelim. Tamam, burayı verdik. Sorun değil. Şimdi yere ne koyabiliriz? Gürbüz, Mehtap, Orman Bekçisi. 10 gelirse güzel olur. Şunu alalım. Şimdilik şurada kalsın. Tamam, 10 geldi. Buna ihtiyacımız yok. Riven güçlendi. Çok güzel. Tamam. Tamam. Riven 3 dedik. Bu bizim için iyi bir şey oldu. Manyetik sökücüyle bir işim yok. Bunu en arkaya koyalım. Evet. Bakalım neler gelecek yerden. Ne geldi? Bart. Salla. Kervas düellocu. Alalım.
Efsaneler söz ve eylemin birliğidir.
Neler var yerde? Şimdi bunu aldım. Kana susamış değil de ebedi yapacağım. Alalım kavgacıyı. Aatrox verdi. Güzel. Şunu bekletelim bakalım. Riven'ı izlemek istiyorum. Riven şu an onu kesiyor. Riven güzel oldu ya. Saldırı hızı da verdik. Riven şu an gayet başarılı. <clears throat> Yani bu oyundan beklentim Aatrox üzerineydi. Ama Riven oldu. Güzel oldu.
Artık gözüm açıldı.
Yere şimdi ne koyabilirim? İkisini koyacağım bunları. Buradan hırsız eldiveni alacağım. Rolleyeceğim. 10. Güzel. Aatrox kitle alacağım onu. Sat bunu. Tamam. Şöyle yapalım. Buradan şöyle yapacağım.
Ver Aatrox'a. Bunu da Ornn'a verelim. Burayı şöyle yapalım burayı. Bunu da kalsın. Şu an güzel. Bakalım nasıl olacak. Riven'ı izliyorum yine ben. Riven arkada çok güzel hasar vuruyor. Riven şu an kime vuruyor orada? Illaoi vuruyor. Tek o vurmuyor tabii ki. Ama ben şu an Riven'a kilitlendim. Tabii Riven vurduğu kadar da hasar da yiyor. Ve öldü şu an. Çünkü <laughs> arkadaki Bard taramalı tüfek gibi. Güzel vurdu. Düştük bayağı. Ona düştük. Evet. Irelia alalım.
Efsaneler söz ve eylemin birliğidir.
10 Irelia alalım. Hikaye baz yaptı. Bunu koyacağım. Bir dahakine. Güzel. Şu an güzel. Bekletelim bakalım biraz. Sylas'ım böyle yapalım. Sylas'tan bir iş çıkmadı. En azından Galio hikaye baz özelliği versin bize. İllahi satalım.
Hikayeni değiştir.
Rolleyelim bakalım. Shen. Shen.
Amaçlarımız aynı doğru.
Sylas almayacağım. Irelia'ya vereceğim şimdi. Buradan çıkanı. Bunu hop tuttuk. Irelia'ya verdik. Tamam. Şu an güzel burası. Şuna da verelim manayı. Şu an burası güzel gözüküyor gayet. Bakalım neler olacak. Riven gayet güzel güzel vuruyor. Tankı eritti. Evet. Burayı güzel bir şekilde aldık. Arkadaşı eledik sanırım.
Hepsi birbirinden.
Elendi. Riven 7K vurmuş. Güzel. 5'teyiz şu an. Buradan ne alabiliriz? Buradan Civa'yı alabiliriz. Rolledim. Galio geldi. Güzel. Hadi bunu alayım. Gürbüz. İhtiyacım yok. Civa'yı buradan kime verebilirim?
Civayı Galio'ya vereceğim. Bunu da buraya koyacağım. Bir tane rolledim. Zaten paramız sıfırlandı. Şu an gayet güzel. 10 level'da yere ne koyabilirim? Bilemedim şu an. Şu nedir ya? Rek'Sai'si baya güzel. Burası bizi zorlar galiba ya. Bakalım. Galio'lar kapışıyor. Bizim Galio 2 olduğu için bir de cıvası var. Hasar yemedi. Burayı güzel bir şekilde aldık. Evet, güzel oldu burası. Aldık. Irelia da çok güzel hasar vuruyor tabii ki. Ama Riven yine 10K'ya yakın vurmuş. Güzel oldu. Udyr'ı alsak. Şimdilik Udyr kalsın yerde. Sylas ikilendi ama 7 kavgacı oluyor. Neyse hadi Sylas kalsın. Bir seçim gelirse belki bir kavgacı gelebilir kartlarda. İlk 3'teyiz şu an. Sattık. Sattık, sattık, sattık. Ne geldi? Rabadon'u alacağım. Bunu alacağım. Sylas'lar gelmeye başladı. Bunu verdim. Rolleyeceğim. Udyr geldi. Udyr'ı koyarım ben yere. Udyr'a da biraz delilik yapacağım. Saldırı hızı vereceğim. Bakalım neler olacak. Hatta Galio'daki itemleri de şimdi alacağım. Udyr'a vereceğim. Burayı verdik sanırım ya. Evet, burayı verdik. Ölmedik ama verdik. Şimdi buraya bir şeyler yapmam gerek. Ne yapabiliriz?
Burayı şöyle yapacağım. Sökücüyü alacağım. Udyr'a koyacağım. Riven'a bunu vereceğim. Adaletini geri vereceğim. Udyr'da sadece saldırı hızı kalacak. Bakalım neler olacak. Şu an yine 3'teyiz. Aynı arkadaş mı geldi? Az öncekine bakamadım. Evet, bu Bard'ı çok vuran <laughs> arkadaş. Bu arada Udyr arkada neler yapıyor böyle? 3 saldırı hızı, 3.5 ama öldü. Bard'ı eritsem alacağım da Bard arkada bizi falafuş etti. Üçüncü olduk. Evet, bugün de üçüncü olduk. Güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar bir video atacağım. Bugün yarın. Bir belirtmek istediğiniz bir yorum varsa yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir komp yapabilirim. Veya başka bir oyun serisine de geçebiliriz. Ama şu an Teamfight Tactics'ten ben devam edeceğim. Varsa bir tavsiyeniz yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.